Bir ağacın bütün heyetiyle, köküyle, gövdesiyle, dalıyla, yaprağıyla, çiçeğiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi, bir ağaç her şeyiyle meyvesine baktığı gibi, en nazenin yeri meyvesi olduğu gibi, bütün ağacın hayatının gayesi meyve olduğu gibi, bütün kainatı, meleklerden, sineklerden, arş-ı aladan, gezegenlerden, kürelerden, atomlardan, zerrelere kadar bütün kainatı insana müteveccih eden, her tarafta ona baktıran, her tarafta o pencerelerden o bakıyor zaten. Bütün ihtiyaçlarını o görüyor. Akılsız, şuursuz mahluklar beni tanımıyorlar. Beni tanıyan ve bilen birisinin beni tanımasının ve bilmesinin ve merhametinin ve şefkatinin delilleri ve işaretleri olarak gözüküyorlar. Bütün kainatı insana müteveccih eden, insan ne kadar kıymetli, Allah katında ne kadar nazdar, Allah için ne kadar ehemmiyetli, Nakş-ı azamın ismi azamı bu alemin meyvesi olan insan. Her tarafta ona baktıran, her tarafta, kabirde, berzahta, ölümde, hayatta, kavlu belada, ana rahminde doğduktan sonra, değil mi? Yani ağzına o sütleri akıttırması, anne karnında göbek kordonundan beslemesi, oho, her tarafta ona baktıran, muavenetine, yardımına koşturan bilbedahe nedir? Apaçık. Allah'ın perde arkasındaki yaratılmamış zatına haz, zat-ı mukaddes ve akdes hazretlerine az, şefkat-i mukaddese ve rahmet-i ilahiyedir.